Dostlar selamlar, yeni bir piyasa değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Dolar T L gerilmeye devam ediyor. Tabii ki gram T L'de, gram gümüş T L'de dolar T L ile birlikte gerilmeye devam ediyor. Merkez Bankası kararına çok az bir zaman kaldı. Peki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası korkulanı yapar mı? Ne demek istiyorum detaylandıracağım arkadaşlar. Ee, borsa tarafında dönüşlerimizi aldık. Hedefler yükseldi. Orayı da konuşacağız. Kripto para tarafı Bitcoin'de son birkaç gündür yeşil bir ortam var. Devamı gelecek mi? Oraya da bakacağız. Şimdi video geçmeden önce hemen kısaca duyurumuzu da yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz her videoda iki tane aboneme hediye veriyorum. Nedir bu hediye? Kendi kullandığım yüzde seksen beş yüzde doksana yakın başarı oranı sağladığım kripto para tarafında, borsada, spot piyasada dolar, altın, gümüş alırken vesaire kullandığım stratejilerimi her videoda iki tane takipçime hediye ediyorum. Katılmak çok basit. Videoya bir tane beğeni, bir tane yorum ve kanalda abone olursanız gelecek videoda kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ekonomik takvime baktığımızda e, yarın yani çarşamba günü e, Powell'ın konuşması var. E, F E D Başkanı Powell'ın. Tabii ki Powell esip gürleyecek arkadaşlar. Bir kere onu ben size söyleyeyim. E, daha doğrusu F O M E C üyelerinin konuşması var. F E D Başkanı Powell'ın konuşması saat dört otuzda Türkiye saatiyle, saat sekiz otuzda F O M E C üyesinin konuşması var. Ee, niye esip gürleyecek Powell? Tabii ki de A B D'de artan enflasyondan dolayı arkadaşlar. Çünkü enflasyonun hızını bir türlü kesemiyorlar ve A B D artık yavaş yavaş çift taneli enflasyona doğru gidiyor arkadaşlar. Ee, son kırk yıldır, hatta son kırk yıldır kırk bir yılın en yüksek enflasyonu görüldü A B D'de ve bin dokuz yüz doksan dört yılından itibaren ilk defa F E D yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışına gitti arkadaşlar. Sert faiz artışları geliyor ama enflasyon bir türlü durdurulamıyor ki durdurulamayacak da gidişat onu gösteriyor. Enerji fiyatları yükseliyor. Gıda fiyatları A B D tarafında artmaya devam ediyor. Borsada vadeliler tarafında inanılmaz artışlar var. Yani A B D'de enflasyon yükselmeye devam edecek. Belki bir iki ay rahatlayabilir, onu söyleyeyim ben size, ama ondan sonra tekrardan artacak ve belki de önümüzdeki iki üç yıl boyunca A B D'de enflasyon artık yüzde beşin altına inmeyecek arkadaşlar. Bunu A B D'de biliyor, F E D yetkilileri de biliyor. Bu yüzden sert faiz artışlarına gidiyorlar. Piyasayı korkuyu vermek için yarın Powell da esip gürleyecek. Bu da tabii dolar endeksine yarayabilir. Dolar endeksinin yukarı yönlü bir tepki vermesine e, sebep olabilir arkadaşlar. Peki hatta size şunu da söyleyeyim. E, A B D Hazine Bakanı Yellen biliyorsunuz geçen senelerde A B D'de enflasyon ilk defa artmaya başladığında şunu söyledi. E, bu enflasyon geçici, e, A B D bunun üstesinden gelecektir. Bu enflasyonu fazla önemsemeyin dedi. Geçtiğimiz günlerde de bir konuşması vardı. Orada şunu söyledi. Enflasyon konusunda hatalı olduğunu kabul ettiğini söyledi arkadaşlar. A B D Hazine Bakanı Yellen böyle de bir itiraf geldi. Bu ne demek? Tabii ki önümüzdeki dönemlerde enflasyon bir tık rahatlasa bile artış devam edecek. Yani A B D'de enflasyon artmaya devam edecek arkadaşlar. Peki Merkez Bankası'ndan şimdi faiz kararı gelecek Perşembe günü, ne bekliyoruz? Merkez Bankası korkulanı yapar mı? Bu laftan neyi kastediyorum? Bu cümleden neyi kastediyorum? Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklaması vardı. Bu ülkede faizlerin arttığını bundan sonra görmeyeceksiniz. Aksine e, düşürmeye devam edeceğiz dedi. Yani korkulan derken şunu kastediyorum. Perşembe günü hani bırakın bir faiz artırımını, e, bırakın sabit bırakmayı, Merkez Bankası bir faiz indirimi yapar mı? Yani korkulan olurum. Niçin korkulan diyorum? Çünkü so, e, son bir yıldır arkadaşlar, yani iki bin yirmi ikide faiz artıran ülkelere baktığımızda kırk beş tane Merkez Bankası faiz artırımına gitti. kırk beş Merkez Bankası'ndan faiz artırımı geldi. Ee, bunun içine A B D'de dahil, Kanada'da dahil, Meksika'da dahil, Hindistan'da dahil, Avustralya'da dahil. Yani kırk beş Merkez Bankası faiz artırımı yaparken merkez bankaları ülkelerindeki enflasyonu önlemek için, e, para birimlerinin değer kaybetmesini önlemek için faiz artırırken bizim Merkez Bankamız faiz indirimine gider mi? Giderse bu bir intihar olabilir. Yani intihardan kastım T L'nin, e, bir değer kaybından söz konusu olabilir, değer kaybı söz konusu olabilir ve bu öyle yüzde üç, yüzde beş vesaire değil. Gerçekten sert bir kırılım gelebilir. Hani ben şu anlık Merkez Bankası'nın faiz indirimine gideceğini düşünmüyorum ama böyle bir ihtimal de masada var. Bunu da bilelim arkadaşlar. Şu anlık faiz artırımı da gelmeyecektir. Ben sabit kalacağını düşünüyorum. Yani bir faiz indirimi de geleceğini düşünmüyorum ama faiz indirim beklentisi de piyasada var. Bunu da bilelim. Yani böyle bir şey çıkarsa sürpriz olur ama e, T L'de inanılmaz derecede değer kaybeder. on sekiz üzerine atan bir dolar T L kuru görebiliriz. Yani yüz yüz elli baz puan bile indirim gelse e, dolar T L'de sıçramalar olabilir. Peki dolar T L'de bir düşüş gelir mi? İşte Merkez Bankası faizi sabit bıraktı vesaire. E, ben çok fazla bir düşüş geleceğini düşünmüyorum. Yani düşüş gelse bile, hatta dolar T L'de benim çok fazla bir düşüş beklentim yok. Geçtiğimiz dönemlerde işte G E S açıklandı biliyorsunuz, gelir endeksi senetler. Çeşit çeşit önlemler açıklandı, açıklamalar geldi. Ama dolar T L'de çok fazla bir geri çekilme görmedik. Bu ne demek oluyor? Yani önlemler açıklanıyor, E, sözlü müdahaleler geliyor ama dolar T L buna çok fazla bir tepki vermiyor. Demek ki dolar T L artık hani sözlü müdahalelerden çok veya da işte bir e, enstrüman çıkarmaktan daha fazlasını istiyor. Tahvil, Eurobond vesaire bunlar dahil olabilir. Enstrümandan kastım budur. Daha fazlasını istiyor. Daha fazlası derken neyi kastediyorum? Dünya ülkeleri faiz artırırken artık sizin de faiz artırmanız gerektiğini söylüyor dolar T L. Yani bir politika faizi artmadıkça, bir faiz artışına gidilmedikçe benim dolar T L'de öyle çok büyük bir düşüş beklentim yok. Anlık savrulmalar olabilir. O da on altı seksen on altı doksan dip olarak görüyorum. Ben bu rakam üzerinde kaldıkça da böyle kademe kademe yavaş yavaş on sekize doğru çıkışlar maalesef devam edecek dolar T L'de. Peki dolar T L bu şekilde işte kademe kademe çıkışlarına devam ederken Merkez Bankası olaya ne zaman müdahil olacak? İşte bu doların önünü ne zaman kesecek? Ben faiz silahının şu an hani masada olduğunu düşünmüyorum. Ee, ne zaman faiz silahını kullanacağız? Kullanacağımız zamanlar da gelecek. Hani şu an faizleri düşüreceğiz vesaire deniliyor ama ben önümüzdeki dönemlerde bırakın faiz düşürmeyi, yani bundan üç ay, beş ay, bir yıl sonra faizlerin, politika faizinin bu seviyesinden oldukça yukarıda olacağını düşünüyorum. Bunun sebebi ise arkadaşlar seçim ne zaman olursa e, o zaman sert faiz artışları gelecek. Öyle iki yüz, üç yüz, beş yüz baz puan değil, bin, bin iki yüz baz puan, bin üç yüz baz puan gibi faiz artışları bekliyorum. Seçim zamanı yaklaştığı zaman, o zamana kadar da dolar T L yukarı yönlü hareketler sergileyebilir. Atıyorum yirmi yirmi beş oldu. O zaman sert bir faiz artışı yapılır. Şu anki seviyeleri geri döndürülmek istenir. Belki birazcık da başarılı olabilir, olunabilir. Ee, bakın biz doları düşürdük diye seçim propagandası olabilir. O yüzden seçim ne zaman olacaksa seçime yakın, e, erken seçim de olabilir, olmayabilir. iki bin yirmi üç Haziran'da da olabilir seçim, daha öncesinde de olabilir. Bunu bilemiyorum. Bununla ilgili bir tahminim de yok. Ama seçim ne zaman olursa faiz artışları o zaman başlayacak. Tabii ki faiz artışları da doları orta ve uzun vadede durduramayacak arkadaşlar. Çünkü sadece doları durdurmak için faiz artışları da yeterli olmayacak. Dilerim ki o zamana kadar, yani faiz artışları başlayana kadar dolar T L kuru olumsuz haberlerle afaki yerlere savrulmaz. Çünkü atıyorum çok uç yerlere gitti diyelim dolar T L, o zaman faiz artışları da kurtarmaz bizi. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani dolar T L'de çok fazla bir düşüş beklentimiz yok. on altı seksen on altı doksan destek hattımız üzerinde kaldıkça on sekizlere doğru çıkışın devamını bekliyoruz. Euro T L on yedi seksen üzerinde fiyatlıyor. Çok fazla bir değişiklik yok. Ee, on sekiz kırk beşte direnç var. Direncin zaman içerisinde aşılıp on dokuz on dokuz buçuklara doğru çıkışın devamını bekliyoruz. Sterlin T L yirmi nokta doksanlar bir destek hattı. Aşağıda bir de yirmi nokta elliler var.
yirmi nokta elliye her yaklaşmada alıcılı tarafta olurum. yirmi bir seksenler direnç geçilmesi durumunda yirmi üç T L hedef olacak. Yani yükseliş beklentimiz devam ediyor. Ons altın, ons altında e, bin sekiz yüz beş destek hattımız. Tabii ki bu kadar faiz artışının konuşulduğu bir ortamda özellikle Fed'in e, altın tarafı baskılanıyor. Bunu bir kere söyleyeyim. Dolar endeksi değerleniyor vesaire. Altını baskılıyor. A B D on yıllıklar yukarı gitmeye devam ediyor. Bu da altını baskılıyor. Altında şöyle bir tehlike var. Japonya tarafından, yani B O J'un, e, orada da biliyorsun Japonya'nın inanılmaz değer kaybetmeye başladı. Orası da faiz artışlarına başlarsa ons altında bir tehlike oluşabilir. Yani aşağı yönlü bir tehlike oluşabilir. Gram altın tarafı ile ilgili düşüncelerim aynı. Rekorlar gelecek ama altın tarafı, ons altın tarafı sarsılabilir. Bunu söyleyeyim. bin sekiz yüz beş desteği önemli. Üzerinde kaldıkça bin sekiz yüz elli, bin sekiz yüz yetmiş beş ve bin dokuz yüzlere doğru çıkışı devamını beklerim. bin sekiz yüz beş kırılmadıkça, kırılmadıkça da herhangi bir senaryo değişikliğine gitmiyorum. E, altın tarafındaki beklentileri bir koruyorum. Gram altın tarafı, gram altın bin T L üzerine yerleşiyor ufaktan. Hani dokuz yüz seksen dokuz yüz seksen beş olumlu senaryolarda, dolar T L'nin on altı seksenlere çekildiği senaryolarda vesaire konuşulabilir. Öyle bir geri çekilme olursa ki o da düşük ihtimal, o zaman gram altında da dokuz yüz seksen civarları alım fırsat olur. Ee, bin T L üzerine yerleşiyoruz yavaş yavaş. Kalıcı olacaktır. bin iki yüz T L'lere doğru yaz aylarında çıkışın devamını bekliyoruz. Gram gümüş T L on iki otuza e, çarpıp duruyor. Geri çekilmeler oluyor ama on iki otuz direnci artık yıpratılıyor yavaş yavaş. Geçildiği an on üç buçuklar hedef halinde olacak. Yani on üç buçukları e, nihai hedef olarak kabul edebilirsiniz ya da baki hedef olarak kabul edebilirsiniz. on bir otuz on bir civarlarına her geri çekilme alım fırsatı. Göstergelere baktığımızda gayet pozitif. R S I tarafı böyle yatay devam ediyor. Fiyatlar yukarı gitmeye devam ediyor. M A C D tarafı da olumlu. Şöyle Bitcoin tarafına baktığımız zaman özellikle Bitcoin'e geçmeden önce şöyle bir de kısaca borsaya değinmek istiyorum. Borsa tarafında da gerçekten, e, güzel dönüşler aldık. iki bin dört yüz elli dip noktamızı dönüşü aldık. Şimdi iki bin yedi yüzler hedef. Kısa vadeli tutmaya devam ediyoruz. Uzun vadede üç bin seviyeleri hedef. Artık dönüşü aldık. iki bin yedi yüz kısa vadeli hedef. E, oradan geri dönüş olacak mı olmayacak mı onu takip edeceğiz. üç bin ise e, bu yaz aylarında beklediğim hedef noktamız. Hemen Bitcoin'e değinmek istiyorum. Lafı fazla uzatmadan. Bitcoin'de en son videoda şunu söyledim. yirmi bin dolar seviyelerindeydi. Bir aşağıyı test edecek. on yedi bin, on sekiz bin, on dokuz bin. Short pozisyonlarınız varsa buradan kapatın. Ee, buralarda birçok büyük kurum, kuruluş, fon, hedge fon kapatacaktır pozisyonlarını. Bu rahatlamayla beraber bir yirmi dört bin atağının gelmesini bekliyoruz dedik. Ee, on dokuz bin sekiz yüz üzerine atmışız. yirmi dört bin dört yüz, yirmi dört bin beş yüz önümüzdeki günlerde test edeceği bölge olarak görüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yorumlara vesaire sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplayacağım. Hoşça kalın.